Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok önemli bir konuya değineceğiz. Kredi kartları. Ee, kredi kartları bildiğiniz gibi herkes tarafından kullanılan e, ama bazı hatalar yapılıp bazıları da normal kendi ihtiyaçlarına göre kullanılan bir e, kart türü. E, krediler kadar e, zor değil ödemesi ama e, çok tehlikeli bir olayı da var kredi kartının. E, tabii biz bunu kullanırken çok farkına varmıyoruz. Çünkü cebimizdeki parayı harcamıyoruz. Hazır olan bir parayı harcıyoruz. Sanki ödemeyeceğimiz gibi. Kredi çekerken nasıl olan bir parayı harcıyoruz abi. Geri ödemeyecek gibi harcıyoruz. Keyifli geliyor harcaması. Aynı bu da kredi kartlarında da hazır olmayan bir parayı harcıyoruz. Nasıl olsa cebimizde kredi kartı var deyip güveniyoruz. E, kredi kartını kullanırken veya kredi kartına başvururken sık yaptığımız hatalar neler? Hiç bunu düşündük mü? Yani kredi kartı kullanıyoruz ya da başvuracağız. E, peki bunu yaparken neye dikkat etmemiz lazım? İşte bu videoda bunun için var. Kredi kartı kullanırken ya da kredi kartına başvururken nelere dikkat etmeliyiz? Hadi şimdi videoya geçelim. Birinci kuralımız kredi kartı sözleşmesini okumamak. E biliyorsunuz bankaya gidiyoruz. Önümüze uzun bir e, metin veriyorlar. Okumuyoruz, imzalıyoruz. Yani bankacı da ısrar etmiyor okuyun diye zaten. E siz de okumak istemiyorsunuz. İşinizi hemen halledip o kredi kartı başvurusunu yapıp cebine koymak istiyorsun. Ya da oradan çıkmak istiyorsun. Yani çok fazla metin var. beş altı sayfalık e, bir metin var. Okumak istemiyorsun onu. İmzalayıp hemen e, kaçıp <laughs> gitmek istiyorsun oradan. Ama yaptığımız ilk hata ve en basit hata o sözleşmeyi okumamak. Karşımıza çıkan problemlerde direkt bankayı arıyoruz ve böbürlenmeye başlıyoruz. Aslında bankanın bize söylediği şey, beyefendi sözleşmeyi okusaydınız sözleşmede bunlar yazıyordu. İşte ilk hatamızı burada yapıyoruz arkadaşlar. Kredi kartına başvururken bize uzatılan, bize gönderilen ya da mail yoluyla gönderilen sözleşmeyi mutlaka okuyup elektronik ortamda ya da normal bireysel ortamda imzalamamız gerekiyor. Buna gerçekten dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü ben de okumuyordum. Okumaya başladığım zaman o içerisinde o bütün karşımıza çıkan sorunların hepsi o metinlerde yazıyor. İkinci kuralımız ise zamanında ödeme yapmamak. E, kredi kartını kullanıyoruz. Asgari ödemesine güveniyoruz. Ee, bazen asgari ödemesi gününü de geçiyor. Banka bizi uyarıyor veya uyarmıyor. Ama biz tabii zamanında ödeme yapamıyoruz. E, zamanında ödeme yapamayınca tabii ki kredi e, kartındaki zamanında ödeme yapamamamız bizim kredi notumuzu etkiliyor. Kredi notumuzun haricinde çok önemli bir yeri daha etkiliyor: faizi. Biz bunu gözden kaçırıyoruz. Kredi kartını ödemediğimiz zaman zamanında e, orada bakıyoruz ya iki üç gün geçsin bir lira faiz önemli değil diyoruz. Ama ay bazında ya da toplam bir genelde faiz tutarına baktığınız zaman çok fazla farklar ödediğinizi siz de fark edeceksiniz. Ve aynı zamanda o faize aldanmayın çünkü bu sizi kırmızı çizgiye doğru götürüyor arkadaşlar. Buraya da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü e, zamanında ödeme yapmayınca bankada e, Pozitif müşteri olarak geçmiyorsunuz. Negatif müşteri olarak geçiyorsunuz ve bankanın bazı yaptığı kampanyalardan yararlanamıyorsunuz arkadaşlar. Buna da dikkat ederseniz daha iyi bir kullanım şartlarını elde edersiniz. Üçüncü kuralımız sadece asgari tutarı ödemek. Arkadaşlar sadece asgari tutarı öderseniz bankanızla aranızdaki ilişki ömür boyu kesilmeyecek demektir. Bankaların en sevdiği potansiyel müşteri asgari ödemeyi yapan müşterilerdir. Çünkü asgari ödemeyi yapan müşterilerden bankalar sürekli kazanır. Normal ödemesini yaparsanız parayı döndürür ama asgari ödeme yaparsanız her zaman üzerine faiz koyarak sizden parayı alır. Yani borcunuz iki bin ise siz asgarisi diyelim ki bin liraya ödüyorsunuz. bin yirmi lira, bin otuz lira geri ödüyorsunuz. Belki daha fazla, belki daha az. Bu sizin anlaşmanıza göre değişebiliyor. Ama bankanız, en, bankanın en sevdiği müşteri tabii ki asgari ödeme, e, yapan müşteri. Aynı zamanda asgari ödemeyi sürekli yaptığınız zaman, e, kredi notunuzu da düşürüyor. Bunu da sakın unutmayın arkadaşlar. Zaten bilinçli bir kredi kartı kullanıcıysanız asgariyi kesinlikle ödemez, direkt tamamını ödersiniz. Ee, eğer ödemeniz gelirinizi çok fazla aşırıyorsa ona göre planlı ödemeler yapın arkadaşlar. Ödemenizi aşacak harcamalar yapmaktan kaçının. Ee, çünkü asgariyi ödemek dediğim gibi çok fazla sizin Findeks istatistiklerinizi etkileyen bir durum. Zaten kredi notları, e, bu kredi kartlarına bağlı. Senin kredi notun en çok kredi kartına bağlı ama kredi notunu yükseltmek için de kredi kartı çıkartıp da asgarisini ödemek çok fazla yanlış bir seçenek. Bu çünkü sürekli kredi notunuzu aşağıya düşürüyor. Bu dikkat edilmesi çok önemli bir nokta. Çok sıkışıksındır, asgari ödeyebilirsin ama bunu devamlılık haline getirsen bu sana çok fazla kötü şekilde yansır. dört. Kredi notunu yükseltmeyi planlamak. E, tabii ki kredi kartları kredi notunuzu yükseltiyor. Demin de bahsettim bundan. Ama kredi kartını kullanırken eğer yani onu bir avantaj olarak cebinizde taşıyorsanız bu size biraz, e, nasıl desem pahalıya patlayabilir arkadaşlar. Sonuçta bir arkadaşlarınızla bir yere gittiniz, cebinizde para kalmadı ama bunu siz kredi notunuzu yükseltmek için kredi kartı çıkardınız. Ama orada harcamak zorunda kaldınız ve ay sonu onu ödeyemeyeceksiniz. Asgarisini ödeyeceksiniz. Tak, bir sıfır geridesiniz arkadaşlar. Ya harcadım bari biraz daha harcayayım diyeceksin. Nasıl olsa öderim. Tak, iki sıfır geridesin. Ya da bir şey alacaksın. Ya telefonum bozuldu. Kredi kartımdan alayım, ne olacak? Taksit taksit öderim. İşte bankanın oyununa geldim burada. Kredi notun aşağıda abi. O yüzden kredi kartını kredi kullanmak için, notunu yükseltmek için kullanıyorsan bunlara çok dikkat etmen gerekiyor. Harcamalarını normal şekilde mesela beş yüz harcayacağım diyeceksin. Bu ay beş yüz ödeyeceksin. Böyle yükseltirsin kredi notunu. Ya da, e, taksitleri böl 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 bölerek değil, direkt harcamalarını komple tamamıyla ödeyerek kredi notunu yükseltebilirsin arkadaşlar. Ya da kredi kartını en az limitli çıkartıp sadece sürekli harcayıp harcayıp ödeyip harcayıp harcayıp ödeyip bu şekilde yükseltebilirsin. Ama alışveriş tutkunusundur, teknolojik bir manyaksındır. <laughs> Bunlarla öyle bir şeyin varsa her şey çıktığında yenisini almaya çalışırsan, her gün alışverişe çıkıp da her zaman asgarisini ödemeye devam edersen bu sefer normal olan kredini de Normal olan kredi notunu da maalesef ki aşağıya düşürürsün. Nakit avans çekmek. Kredi kartının içinden nakit avans çekmek siz zor durumdayken, nakit sıkıntınız varken size çok pozitif ve çok olumlu gelebilir. Ya ne güzel nakit avans çekebilip de oradan taksitimi de ödeyebilirim aynı zamanda deyip bu mantaliteyle devam edebilirsiniz. Ama banka nezdinde sizin zorlandığınız gözlemleniyor ve ayrıca nakit avansa en yüksek faiz konuluyor. Kredi kartının asgarisinin de üstünde bir faiz konuluyor. Yani nakit avans çekmek aslında o an sizi o gün kurtarır ama ondan sonra her zaman yolunuza bir taş koyar. Her zaman karşınızda sizi aşağıya çekecek problemleri doğurur arkadaşlar. Nakit avans çekmek çok çok zor durumdaysan yani, e, hani ekmek paran yoksa tabiri caizse nakit avans çek. E, ama diğer türlü eğer imkanın varsa nakit avans çekme kesinlikle. Bunu hiç tavsiye etmiyorum. Kredi kartını kullanırken yaptığımız en büyük hatalardan biri nakit avansa güvenmek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer bir maddemiz kartın kapatılmasına neden olmak. Yani kartın kapatılması en son madde arkadaşlar. Kredi kartı çıkarttık, harcadık, ödedik, harcadık, ödedik. Daha sonra bilinçsiz harcamaya doğru gitmeye başladı olay. İşte gençsen heves ettiğin şeyleri aldın kredi kartın var diye. E, orta yaşlı maaşın yetmiyor. E, kredi kartından ailenle geçim çabası içindeysin. Ama bir yerde patladın abi. Kredi kartını e, ödeyememeye başladın. Banka burada sana bir iki ay müsaade ediyor. Sıkıntı yapmıyor. Ama sen bir iki ay sonra gene düzenli ödemeye geçemezsen banka e, sana tebligat gönderiyor borcunu ödemen için. Hacize doğru gidiyor ama hacize gitmeden önce tebligat gönderiyor. Tebligatı gönderdikten sonra kartın kapanmasına kadar gidiyor olay. E, tabii senden parayı alıyor. Ama e, parayı aldıktan sonra da kartını kapatıyor. Çünkü sen güvensiz bir müşteri, negatif bir müşteri nezdine geçiyorsun bankaya. Ve bu senin kredi notunu e, allak bullak ediyor. Kırmızı çizgi yiyorsun. Bankaların, bütün bankalarda, sadece o bankada değil. E, yani kredi kartının kapanmasına kadar gitmesi olayın çok e, şey bir durum, kötü bir durum. Sakın oraya getirmeyin olayı abi. Kredi kartı çıkartıyorsan, ödüyorsan çıkart. Ödeyemeyeceksen kesinlikle çıkartma. E, kredi kartın kapanmasın yani. Kapanırsa dediğim gibi bütün bankalarla ilişkin kesiliyor. Aynı zamanda kırmızı çizgi yiyorsun. Hiçbir bankadan bireysel hani üç milyar bile kredi çıkmayabilir yani. İsterse notun tavan olsun o zamana kadar bütün bankalarla çalış, maaşın iyi olsun. Kredi kartın kapandı mı sen e, bir üç beş sene muhtemelen hiçbir şekilde kredi çekemezsin abi. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Abi diğer bir maddemiz ödüller için kredi kartı kullanmak. Bu gördüğüm en saçma şey ama bunu yapan çok böyle değişik insanlar var yani. Hani bankanın bazı ödülleri var. Sizlere de mesajlar geliyordur. İşte şu kadar e, alışveriş yaparsan şöyle bir puan kazanırsın. Zaten internet sitelerinin bazı e-ticaret internet sitelerinin izlediği politika, politika da bu yönde. Şimdi isim vermeyeceğim. Yani oradan o puana göre diyorsun şu kadar alışveriş yapar şu puanı kazanırsın. Bu çok büyük bir hata. Sakın bu oltaya gelmeyin. E bazı insanlar da kredi kartını bu yüzden kullanıyor. Yani o puanları toplayabilmek için o puanı toplayayım da şu kadar yapayım, şu, şu kadar yapayım. En mantıksız olay, sakın böyle bir şey için kredi kartı çıkarmayın. E, zaten ödeyemeyeceğiniz bir borcun altına kesinlikle girmeyin. Bunu her maddede zaten dile getirdim.
Bunun için kredi kartı çıkartıyorsan ve bu videoyu izliyorsan kesinlikle çıkartma. Bırak onlar kampanya yapsın yani. Sen o kredi kartını çıkarttıktan sonra o kampanyalar bitmeyecek. Buna inan yani. Benzin kampanyası, işte şu kampanyası, bu kampanyası hepsi olta. Kesinlikle böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Bu madde çok önemli bir madde. Hesabınızı düzenli kontrol etmemek. Şimdi kaç kişi kredi kartı kullanıp hesabını düzenli kontrol ediyor? İlk başlarda kredi kartı kullanırken çok emin adımlarla başlarsın olaya ve düzenli kontroller sağlarsın. Nereye para harcamışım, neden işte on lira yirmi lira fazla geldi, nereden bir fazlalık var, çok fazla harcamışım gibi her hafta ya da her ay bakarsın hesabına, düzenli olarak kontrol edersin ekstreni. Ya mailden ya kredi kartının işte şeyinden, mobil kullanımından ya da internet sitesinden bir şekilde kontrol edersin. Ama daha sonra bakıyorsun ki yani çok şey değil yani, ben biliyorum ne harcadığımı, aa, aynı para gelmiş falan diyorsun. Evet, aa, kafamdaki para gelmiş diyorsun. Kontrol etmemeye başlıyorsun. Etmiyorsun, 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 böyle gidiyor. Ben de aynı bu şekilde yapıyordum çünkü. Ama bir gün bir baktım ki ben bin lira falan fazla ödemişim. bin lirayı ne çekmiş? Otomatik bir ödeme çekmiş. Ben kontrol etmiyordum ve asgarisini ödediğim zamanlara denk geldi bu olay. Asgarisini öderken bir baktım ki bin lira fazla ödemişim. Bir şirket benden otomatik olarak para kesiyor ve ben bunu ödüyorum yani. Benim bilmediğim bir olay. Otomatik ödeme vermişim ki vermedim yani, bilmiyorum. Ondan sonra bankala bir sözleşme durumumuz oldu. Sonra bir itiraz talebimde bulundum. Yani hesabımı düzenli kontrol etmediğim için bir şirkete otomatik ödeme olarak benim hesabımdan para kesmiş abi. Yani düşünebiliyor musun? Hesabımı kontrol etsem böyle bir şeye onay vermeyeceğim. Hadi bunu geçtim. Hesabını düzenli kontrol edersen eğer nerelere harcama yaptığını zaten görürsün. Ya buraya çok yapmışım, bunu yapmayayım, şöyle şöyle kendini sıkarsın ve düzenli ödeme yaparsan daha iyi, daha aktif bir yaşam biçiminde olursun. Kredi kartını da daha mantıklı, daha bilinçli kullanma şansı yakalarsın arkadaşlar. Zengin görünmek için kredi kartı kullanmak. Bu saçma gelebilir size değil mi? Yani saçma olabilir. Ama kredi kartlarının, bankaların bazı politikaları var. İşte platinum kart, gold kart, işte sarı altın renginde kartlar, böyle afilli kartlar, rengarenk falan filan. Sanki şey hissini veriyor insana böyle, ha en yüksek kredi kartı bende, limitim on beş milyar, yirmi milyar, otuz milyar. Sapsarı kredi kartımı çıkartıyorsun, şak masaya koyuyorsun. Ben öderim diyorsun böyle falan filan, böyle bir artistlik yapıyorsun falan filan. Sonra ne oluyor? Patlıyorsun abi sonra, ne olacak yani? yirmi milyarlık kredi kartı sana nasıl, neler aldırır düşünsene yani. Bir sürü şey alırsın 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 ama ödemeye geldi mi bırakırsın abi, bir durursun şöyle, ben ne yaptım dersin yani. Ha senin çok fazla maaşın vardır. Ne bileyim ünlü popüler birisindir ya da işte e, hayat şartların çok basittir. Her ay sana yirmi milyar otuz milyar yağıyordur. Tamam, onlara sözüm yok, eyvallah.
Ama sen normal asgari ücretle ya da asgari ücretin bir iki tık üstünde çalışan bir insansan boş versen platinyumu, altın kartları, gold kartları. Yani seni zengin göstermesin bu kartlar. Boş versen yani. Sarısı da aynı, beyazı da aynı yani. Geç bunları, zengin görünmek için kredi kartı kullanmayın arkadaşlar. Özellikle gençler, sakın on sekiz yirmi yaşındaki genç kardeşlerim kredi kartı çıkartmayın yani. Aktif olan kartı kullanmamak bir sorun gerektirmiyor gibi gözüküyor size. Ama e, bir sorun oluşuyor arkadaşlar. Şimdi aktif olan kartı uzun süre kullanmazsanız bankanın nezdinde inanaktif olarak gözüküyorsunuz. Bu da yani kartı olduğu halde hiçbir harcama yapmayan, sürekli cebinde taşıyan biri olarak gözüküyor. Ve bu bankalar tarafından olumsuz karşılanıyor. Yani kredi kartı çıkarmış, kabul etmiş, cebinde tutuyor. Banka her şeyi aktif, onaylı ama hiçbir şekilde harcama yapmıyor. Bu sizin kredi notunuzu kötü etkileyebilir arkadaşlar. E, çünkü hiçbir şekilde geçmişiniz yok. Aktif olan bir durumda hiçbir şekilde bir geçmişiniz yok. Ne girişiniz var, ne çıkışınız var para olarak, ne harcamanız var. Hiçbir şeyiniz yok. Bu yüzden bu kötü gözükebilir bankalar nezdinde. Bunu ne yapmanız lazım? Kullanmıyorsanız eğer, kullanmayacaksanız da ileride bunu kapatın arkadaşlar. Bu kredi kartını komple kapatın. Hiç gerek yok yani cebinizde durmasına. Çünkü size daha kötü, olumsuz yansıyacak. Bu ileride de olumsuz yansıyacak. O yüzden aktif olmayan kartı kullanmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size güzel ve yararlı bilgiler verebilmişimdir. Kanalıma abone olursan çok sevinirim. Videoyu beğenirsen çok sevinirim. Kendine iyi bak, görüşürüz.